Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Güzel şarkılar hazırladınız mı bizim için?
Evet.
Şarkı söyleyecek misiniz?
Evet.
Колко песни аз изпях, колко мъка изживях, да се върна. Моята хубава страна, майка, татко и жена да прегърна. Там под родното небе чака моето дете да се върна.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz konuklarımız, neşe dolu bugünümüz. Alkışların bol bol bize eğlendireceğiz sizi. Belki adımız küçük ama amacımız büyük. Biz çalıştık, çabaladık, ter döktük, hazırlandık. İstedik ki sizlerle güzel bir gün yaşayalım. Bu çalışmalarımızı da size de sunalım.
Bravo.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Teşekkür ederim. Öpmeyecek miyim seni?
Yani şuna bak şuna. İsmi neydi? Emirciğim şöyle bak. Var mı böyle yakışıklısı ya?
Türkü gibi kanatlı, doyum olmaz tadına.
Alfabesi güç değil. A, B, C, Ç, D, E, F, G. Ona hürmetle eğil. Her sözü bir felsefe.
Hem içlidir hem zengin, çağlayanı andırır. İçten gelen ahengi sevincini yandırır.
Ana dilim pek tatlı, her sözü bal gibi. Ben Türkçemle kanatlı, gökte uçan kuşlar gibi. Annelerin en güzeli, sensin benim güzel annem. Ilık esen bahar yeli, sensin benim güzel annem.
Güneş yüzlü, altın kalpli, ağır başlı, tatlı dilli, meleklerin eşi sanki sensin benim güzel annem.
Açan çiçek, çağlayan su, gülümseyen engin duygu, evimizin mutluluğu, sensin benim güzel annem.
Çünkü böyle güzel bir köyde, bu kadar güzel bir ülkede, Bulgaristan çok çok güzel bir ülkede, çok çok güzel bir gelecek sizleri bekliyor. Aynı zamanda çok şanslısınız çünkü başka çok fazla arkadaşınıza, çok fazla insana nasip olmayan bir fazlanız var sizin. O ne biliyor musunuz? Ana diliniz, Türkçeniz. Yani sizin hem Bulgarcanız var, hem de annenizden öğrendiğiniz, daha beşikteyken, küçücük bir bebekken kulağınıza fısıldanmış olan o güzel Türkçemiz var. Böylece daha güçlü, iki dilli olarak yetişeceksiniz ve arkanızda bir de ne var biliyor musunuz? Çok sağlam bir Türkiye var. Her zaman sizin yanınızdayız, biliyorsunuz değil mi? Evet. Bravo. Çocuklarınıza da dağıtırsanız farklı sınıf.
Yanımızda çok önemli, çok değerli misafirlerimiz var. Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçimiz Sayın Aylin Sekizkök. Aslında kendisi Köprü'ye çok geldi, yarı Köprülü oldu artık.
Ve şunu söyleyeyim, deprem bölgemize ilk giden arama kurtarma ekibi Bulgaristan'dı. Depremzedelerimiz için en acil ihtiyaçları battaniye, soba, tıbbi malzeme, hijyen ilk gönderen kimdi biliyor musunuz? Sizlerdiniz. O kadar, o kadar çabuk harekete geçtiniz.
Ve işte bu gösterdi ki biz biriz, biz tek milletiz ve güzel günde de kötü günde de hep beraberiz. Biz sizin yanınızdayız, siz zor durumda olduğunuz zaman. İşte 6 Şubat'ta gösterdi ki sizler de güzel kardeşlerimiz de bizim yanımızdasınız ne zaman Türkiye'nin başı dara düşse. Ben özellikle gelmek istedim çünkü Kırcaali hakikaten çok açık ara birinci sıradaydı bu yardımlarda. Sizler birinci sıradaydınız. Türkiye'deki kardeşlerimizin çok çok selamlarını iletiyorum sizlere. Sizlerle gurur duyuyorlar, biliyor musunuz? Bizim kardeşlerimiz orada ve bizim yardımımıza geldi diyorlar. İşte bu gurur hepimizin gururu. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun. 8 Mart Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Dünyayı kadınlar güzelleştirecek. Dünyayı kadınlar kurtaracak. <laughs>